Ah siktir. Ne yapıyorsun la?
Vallahi abi.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle.
Kanka doksan yok.
Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.
Oğlum Reyna yapma öyle
Unut benim bir sarhoş aşık gibi ben. Yaptım sürekli hep yanlış seçimler. Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden. Dayanmak zor
Helal lan. Pengu.
Taşıdım içimdeki derdi. Gözlerin
Bugün böyle mi yapıyoruz? Ay.
Anlasam emin ol giderdi. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya sen.
Anlayır.
Geceleri bu derde.
Benzin yaptım.
Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Birazcık
Pikledim. Buldum ya.
Bıraktın o gece her şeyini, ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha, tutamam artık o ellerini. Bir fırsat yarattı bana, ben de unutup koşturdum hedefimi.
Nice.
Dayandı sırtımda o kadar dertle. Gelme İlerle, yirmi iki senemde geçti nelerle.
Nice oğlum.
Hatırla hatıra ağla pederle.
Doğruymuş ya.
Kadar üzülme anneciğim, yorulmam ama bu kaderim ne zaman yüzüme bakar.
Ne yapsın?
Düşüme bakar.
Adam
Sal sal.